Siz müzdarip misiniz Murat Kurşun?
Efendim?
Müzdarip misiniz? Değilsiniz değil mi?
Güzel,
Değil.
Yok, sigara durumumuz gayet.
harika.
Oh ne kadar güzel maşallah. Bilal Bey, ne yapacağız bu sigara meselesinde? O kadar çok yöntem var ki.
Evet,
Akupunkturu var, işte yok hani oralardan buralardan bir şeyler bağlanıyor. Hani e, mental olarak bir sürü yöntem çeşidi var, psikolojik
terapiler var, bantlar var, birçok yöntemler var.
terapiler var, bantlar var, sakızlar var, var da var.
Evet ama bir kulvarı unuttunuz. Bir de bitkiler var.
Bitkiler var.
Tabii ki.
Evet, bu kulvarı kesinlikle unuttum. Bitkilerin e, nasıl faydası olabilir? Hani isteği azaltarak mı? E, yoksa vücudu temizleyerek mi?
Hı hı.
Her ikisini bir arada yapabilerek mi?
Her şeyi bir arada bitkiler yapabiliyor. Ee, bunu örnek verebilecek olursak bir araştırmada karanfilin beyinde nikotinden etkilenen bölgeleri etkisiz hale getirdiği kanıtlanmış. Ee, ve bunun yanında karabaş otuyla bunu çok rahat yapabiliyor. Tükürük bezleriyle emilip beyne iletiyor. Aynı zamanda vücuttaki nikotinin kotin maddesine çevirerek böbrek yoluyla da atma özelliğine sahip.
Karanfil mi yapıyor bunu?
Sadece karanfil yapıyor ve tabii yanında destekleyici bitkiler de mevcut. Doğru olanları bulup kullanmak gerekiyor.
Zaten doğada zannediyorum her derdimize bir derman var. Önemli olan hani e, sizin gibi bu bitki biliminin uzmanları kalkıp bir şekilde hani bizlere aydınlatsın, bizlere yol göstersin.
Mutlaka.
Sizin peki nasıl bir e, tedavi süreciniz var sigarayı bırakmakla ilgili? Evet, ham madde olarak kullanılan şey bitkiler ama ilk başta bir kişi karşınıza geldiğinizde yıllardır veya belki de çok az bir yıldır sigara kullanıyorsa ve çeşitli yöntemlerle bırakamamış olmasına rağmen e, nasıl yardımcı oluyorsunuz ona?
Hı hı. Şimdi süre bir günde olabiliyor, on günde olabiliyor. Bu kişiye göre ve sigara bağımlılığına göre değişiyor tedavi süreci.
Tedavi süreci mi?
Bu arada biraz rahatsızım, sesim e, çok gür değil, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Anlaşamadığımız bir durum olursa söyleyin, tekrarlayalım.
Yok, gayet güzel anlıyoruz biz sizi.
Evet. E, bir günde olabiliyor, on günde olabiliyor dediğim gibi. Bizim e, tavsiye ettiğimiz yöntem bitkisel yöntem. Bir toz öneriyoruz. Bıktım tozu diyoruz.
Bıktım tozu.
Bıktım.
Ha, güzelmiş.
Evet, bıktımla karıştırılıyor bazen. Sigaradan bıktım diyenlere, sloganımız da bu.
Evet.
Bıktım tozu öneriyoruz. İçerisinde karanfil var. Biraz önce faydalarından bahsettik. Karabaş otu, meyan balı, polen, kişniş, çörek otu. Ee, bu saydığımız bitkiler çok güncel.
Evet.
Herkesin duyduğu şeylerdir. İşte at kestanesi, e, bunun yanında acı yavşan, belki bir duymamış acı yavşan, çöven sayabiliriz. E, tabii bunların kullanım zamanları, gramajları e, ve bir arada oluşturduğu etken maddesi çok önemli. Dedik ya, beyinde nikotinden etkilenen bölgeleri etkisiz hale getiriyor. Bunu nasıl yapıyor?
Canı sigara çektiği zaman bu tozu çay kaşığının ucuyla, üçte bir miktarı, çok az, çok az.
Azıcık.
Dil üzerine koyuyorsunuz, on on beş saniye emerek tüketiyorsunuz. O kadar harika bir şey ki hamile bayanlar bile kullanabiliyorlar.
Nasıl hamile bayanlar kullanabiliyor? Şimdi sigara tedavi yöntemlerinden bahsederken bildiğim kadarıyla diğer hiçbirini hamile bayanlarımız kullanamıyor.
Çok doğru. Bunu, e, bu bıktım tozunu ayıran özelliklerden, en önemli özelliklerden bir tanesi de bu. E, insanlar bunu yutmak zorunda değiller. Çünkü emmek e, yeterli oluyor. Tükürük bezlerinin bunu e, beyne iletmesi yeterli oluyor.
Evet. Beyne iletmesi yeterli oluyor. Ne durumda ülkemizde sigara kullanımı?
Yutmak şart değil.
Hani çeşitli ve çok yerinde bulduğum bir takım yasaklara rağmen e, size gelen hasta sayısında farklılıklar, değişiklikler var mı son zamanlarda?
Hı hı. Değişiklikler mutlaka var. Şimdi istatistiklere göre e, on yedi nokta üç milyon kişi sigara tiryakisi. Bir de tiryaki olmayan e, yaklaşık bir on milyonluk kesim söz konusu. Bunlar da ben tiryaki değilim, her an bırakabilirim diyerek.
Tiryakiliğin ölçütü nedir?
Tiryakiliğin ölçütü sigara içmediği zaman strese kapılan, sigarayı arayan, eli ayağı titreyen.
Özgürlüğü kısıtlanmış hisseden.
Aynen öyle, özgürlüğü kısıtlanmış.
En nefret ettiğim duygusu.
Geçenler, geçenlerde bir video izledim ve şok oldum. Sizlerle paylaşayım, belki izlemişsinizdir. iki yaşındaki bir çocuk sigara tiryakisi.
Evet, sigara müptelası. Olabilir mi böyle bir şey? Genetik olarak mümkün mü?
E, mümkün yani, canlı örneğini gördük. Tabii doktorlarımız daha net cevap verebilir buna ama biz gördüğümüze inanıyoruz. E, şimdi bu çocuğun da sigarayı bırakması mümkün. Sigarayı bırakamayacak insan ben tanımıyorum. Günde dört paket, beş paket sigara da içse,
Bence onlar daha kolay bırakıyor.
çok içenler mi?
Evet.
Az içenler biraz e, ben irademe güveniyorum, her an bırakabilirim diyorlar.
Belki de çok da ciddiye almıyorlar veya fiziksel deformasyonu belki de çok fazla hissetmiyorlar. Çok fazla nefret etmedikleri için diye düşünüyorum.
Değil mi?
Bir dört beş paket içen tabii ki deformasyonu çok fazla hissediyordur diye tahmin ediyorum.
Ama tabii e, burada sigara içenlerin ne hale düştüğünü onlara hatırlatmak lazım.
Ne hale düşüyorlar hatırlatsanıza.
Dudak kanseri. Yani düşünsenize, dudağınız yok.
Allah korusun, düşünmeyeyim onu.
E, radyoterapi, kemoterapi görüyorsunuz.
Niye düşüneyim? Neler söylüyorsunuz Bilal Bey?
E, e, <laughs> misal, far, e, farzı misal.
<laughs>
Onun dışında akciğer kanseri, amfizem rahatsızlığı, e, erkeklerde ve kadınlarda ayrı ayrı üremeyle ilgili problemler.
Evet.
Hatta kadınlarda östrojen hormonu yükselterek erkekleştirme bile söz konusu.
Sigaranın kadınları bir erkekleştirme durumu. Zaten ilk alır almaz bir bayanın eline alır almaz tutuşla başlıyor değil mi o erkekleşme?
Çok doğru.
Ondan sonra fiziksel olarak da gerisi geliyor demek ki.
Aynen. Evet, bunlar eskiden beri gelen medyayla bize aşılanmış bazı özentiler olarak ben görüyorum. Böyle de devam ediyor. Yani e, on dört on beş yaş arası sigara içenlerin oranı yüzde on. Bu hiç de bir az oran değil bence. E, çok ciddi bir oran.
Az olur mu? Çok ciddi bir oran.
Yani resmen çocuklar, düşünsenize on beş on altı yaşında daha ortaokul, lise öğrencileri.
Sigarayı bırakmaya gelelim. Sigarayı bırakmak için istemek de şart değil. Ee, istemek de şart değil, evet.
Değil mi? Bırakmak istemiyorsan nasıl bırakacaksın?
Bıktım tozu kullanacaksınız.
Ama yani hani istemiyorum bırakma, tozu da kullanmam. İstemiyorsam zaten tozu kullanmam başta.
Evet, siz kullanmazsanız ama farkında olmadan ya birisi kullandırırsa?
Farkında olma, gizlice.
Çok doğru.
Peki bir şey söyleyeceğim. Birlikte alındığında kişi bunu kullandığını bilmemesine rağmen bir yandan da ciddi bir sigara tüketimine devam ederse, hani bu nikotin bantlarında vesairede olduğu gibi bir problemle karşı karşıya kalıp hani bir nikotin zehirlenmesi durumu olup olması söz konusu mu?
Kesinlikle söz konusu değil. Siz e, zencefil yediğiniz zaman yahut karanfil ağzınıza aldığınız zaman arkasından sigara içtiğinizde herhangi bir zarar oluyor mu size? Olmuyor. Bu da bu da gıda takviyesi.
Bilmiyorum, pek denemedim öyle bir şey. <laughs> Olmuyor değil mi?
Asla nikotin içermiyor. O yüzden herkes gönlü rahat e, eşinin kahvesine, salatasına katabilir. Dün bir bayan aradı. E, maddi durumda çok iyi değil. Bizden bıktım tozu almış ve e, bir komşusuna çay tabağında vermiş. Çay tabağının içerisinde çok azıcık bir miktar. E, komşusu da eşinin kahvesine katmış. Eşinin haberi yok. Ve günde üç paket sigara içiyor. Daha dün geldi bu haber. Çok taze, sizlerle paylaşıyorum.
Evet.
E, sigarayı bırakmış, farkında değil. Orta Doğu'ya teste gönderdik. E, orada bir şahıs gerekirse çocuklarımı satarım ve yine bu sigarayı alırım diyen bir şahıs. Düşünebiliyor musunuz?
Onu bile bıraktırdık diyorsunuz.
Aynen öyle.
Kadınlarda ve erkeklerde nasıl e, etkileri var sigaranın?
Erkeklerde sperm şekil bozuklukları ve azosperme yol açıyor. Bu da üremeyi mümkün olmayan hale getiriyor. Bu erkeklere özel bir problem.
Evet.
Kadınlarda da dediğimiz gibi erkekleştirme özelliği var ve yumurtalıkların gelişmesinde e, sağlıksız roller oynuyor. Gelişmesini önlüyor. Bu da çocuk olma olayını e, neredeyse sıfır noktasına indiriyor. Tabii bunları da bitkilerle yahut tüp bebeklerle belki çözümleri var ama sigarayı bırakmaları şart.
Sigarayı bırakmak, çocuk düşünüyorsanız kesinlikle şart diyorsunuz.
Herhangi bir... Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bıraktık, her şey yolunda, her şey çok güzel. E, beden ne, ne kadar sürede temizlenecek? Nasıl bir e, süreçte temizlenecek? Biz nasıl hissedeceğiz?
Bu kişinin yaşına göre değişiyor. Gençlerde daha erken, yaşlılarda biraz daha uzun sürüyor. Ama tabii bıktım tozu kullandığınız takdirde e, vücuttan nikotin atmaya başlangıç sağladığı için daha da kısalıyor. Yine bitkilerle takviye yapabilirsiniz. Yahut doktor kontrolünde sporla.
Mesela vücuttaki e, detoks durumunu hızlandırmak için kullanılabilecek, e, alınabilecek bitkiler nelerdir?
Muhteşem bir formül vereceğim.
Muhteşem bir formül vereceksin.
Evet.
Hadi verin şu formülü.
Kağıdı kalemi olanlar varsa.
Temizleyelim şu bedeni.
Sarımsak, limon suyu, maydanoz, e, ökse otu ve civan perçemi.
Sarımsak, limon suyu, maydanoz, ökse otu, bir de civan perçemi.
Civan perçemi, evet.
Bunu ne yapacağız bunları?
on beş gün boyunca bunları bir arada mayalıyoruz.
Mayalayacağız. Nasıl bir şey söyleyeceğim? Hani suyla mı karıştırıp, bir şeyle mi karıştırıp?
Limon suyuyla.
Limon suyuyla karıştırıp bunları böyle kavanoz gibi bir şeye koyduk.
Çok doğru.
on beş gün duruyor bu buzdolabında.
Buzdolabında saklıyoruz. on beş günün sonunda süzüyoruz. Bir tülbentten geçiriyoruz.
on beş gün durunca süzdük.
Onları tekrar saysın bence.
Ben evet yazacağım zaten şimdi. Arkadaşlar arkaya da rica ediyorum benim için yazarsanız. Sonra on beş gün sonra süzdük.
Evet. Sabah akşam birer tatlı kaşığı yutmak suretiyle kullanacağız.
Sadece tatlı kaşığı.
Doğru.
Koku yapıyor mu ağızda, bedende?
Sarımsak yani.
Biraz yapar.
Biraz, biraz bozar değil mi Murat Bey?
Sarımsak yani.
Ama sağlığımız için yani bir ay buna katlanmamız gerekecek.
<laughs> Bir ay mı kullanacağız? Bu verdiğiniz karışımın e, yeterli olacak mı bir ay için?
Çok doğru. Bir ay için yeterli olacak.
Bir daha sayalım mı?
Sarımsak, limon suyu.
Sarımsak, bildiğimiz sarımsak. Limon, kaç limonun suyu?
Ee, onları
Limon suyu onların hepsini kaplayacak mı?
evet kaplayacak. Ölçüsünü zaten danışma hatlarımızdan alabilirler. Muhtemelen alt bant geçiyordur diye düşünüyorum. Maydanoz, ökse otu ve civan perçemi.
Maydanoz, öksü otu, civan perçemi.
Çok doğru.
Civan perçemi.
Karıştır, kaldır dolaba.
Evet.
Sonra sahne çalışmalarına bir ay ara verirsin.
Evet.
Muratçığım neden olmasın?
Ben kullanmıyorum.
Beden temizlendikten sonra, ama kullanmıyorsun ama hani e, çok fazla toksine her türlü hayatımıza maruz kalıyoruz değil mi? Bu yanlış mı biliyorum Bilal Bey?
Evet.
Sadece hani sigara kullananlar için değil, gerçekten ciddi bir bedensel temizliğe gitmek için de e, gitmek isteyenler için de önerebileceğiniz bir karışım mı?
Doğru. Kesinlikle biraz da bunu kullanırken e, et yemememiz lazım. Yani en az bir ay etten bir uzak duralım bunu kullanırken.
Bir ay.
Elimizden geldiğince.
Bir gün desen. Hadi bilemedin iki gün.
Elim.
<laughs>
Yani en azından kebap yemezsiniz, köfte yemezsiniz de yemeğin içerisinde belki biraz.
Tabii tabii. Tavuk, mavuk vesaire falan filan.
Evet. Ee, onun dışında çok farklı özellikleri var bu saydığım karışımın. Ee, bunun yanında damar açıcı özelliği var. Müthiş derecede damar açıcı.
Çok güzel. Kan dolaşımını da hızlandırıyor o zaman. E, haliyle vücudun iyileşme kapasitesini de yükseltiyordur.
Aynen öyle. Vücuttan iltihabı atıyor.
Tabii.
İltihaplı romatizma hastalarına özellikle biz tavsiye ediyoruz. Ee, yan faydaları çok. Derseniz ki herhangi bir olumsuz etkisi var mı? Sarımsakla limon bir araya geldiği zaman belli ölçüde bir asit meydana çıkıyor.
Asit. Mideyi yakabilir mi?
Midede ülser olanlar tok karnına alsınlar yahut yoğurda karıştırıp yesinler. Bir de sarımsak biliyorsunuz tansiyon düşürüyor. Düşük tansiyonlu olan hastalar da dikkatli kullanacak. Onun dışında başka bir şey gerek yok.
Evet, o sarımsağa karşı alınacak önlemler her ikisi de. Limon ve sarımsağa karşı alınacak önlemler, anladım.
Ama e, hem sigara kullanayım hem bunu kullanayım diye bir şey yok. Önce sigarayı bırakıyoruz. Daha sonra da bu tedavi yöntemine başlıyoruz.
Niye sigara kullanırken bunu yapsak olmaz mı?
E, tekrar alacaksınız. Yani sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Çok da bir işe yaramaz diyorsunuz. Peki Bilal Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Numaralarınız geçti zaten.